Tuncay Tofaş'la kapışıyor. Ne oldu Tuncay? Toz yuttun.
Baba bir şey diyeceğim, bir gel.
Geliyorum.
Ama çok video izlenince de herkes beni bırakmıyor. O zaman da kötü oluyor.
Evet. Niye kötü olsun? Ne güzel.
Herkes peşimden geliyor, sıkıldım.
<laughs> Daha 3 kişi yolunu çevirdi. Ayıptır Tuncay ya.
Hadi gidelim ya.
<laughs>
Geçmeyeceğim o yoldan.
Seni ooo arkadaşlar <laughs> birkaç kardeşimiz Tuncay'ı görünce <laughs> fotoğraf çektirdi.
Arka yoldan gideceğim. Geçmeyeceğim mahalleden ya. Arka mahalleden geçeceğim.
<laughs> Tuncay bir havalara girdi. <laughs> Sıkılmış beyefendi.
Bana yardım et. Buradan çıkamam.
Tamam çık, ben seni.
Daha.
<laughs> Demek yolunu değiştireceksin. Kenara gel.
Yardım et.
Kurban olurum ben sana.
Hadi yardım et.
Tamam yardım edeceğim, bekle.
Biraz kork.
Korkuyorsun sonra.
Ama kendini.
Başıma bela oluyorsun. Yok yok.
Oo, esiyor.
Bak telefonu al. Nasıl olsa o dönüyor ya. Sen tek elinle telefon.
Arkadaşlar şu an kendime doğru gidiyorum. Çok hızlıyız. Buradan yani düştü. <laughs> Çok.
Dur şimdi.
Ayağını çek ha.
Uçan kamera bu.
Ne?
Drone kamerası. Bir de drone sesi ekleriz Tuncay.
Ne?
Sen anlayana kadar.
Ne?
Yok bir şey yok.
Söyle.
<laughs>
Ya söyle.
Evet, taş devri arabası.
Ne?
Taş devri arabası. Evet. Günümüzde kalan tek örneği taş devri arabası. Pedal çevirmiyoruz, yürüyoruz. <laughs> Sür bakayım hadi sür. Sür. Vay be, süper sürüyorsun ha.
Aa beni geçti. Aa beni geçti, yetişemiyor.
Şimdi geçtim. Aa!
Önüne bak. <laughs> Ne yaptın Tuncay? Çocuğu yoldan çıkardın. <laughs>
Şimdi seni de ezeceğim.
Yavaş, yavaş Tuncay. Yavaş.
Çocuğu ezdim gitti çimene.
<laughs>
Çekilin yoldan. Ben yapayım mı?